Bursa'dan İstanbul'a Seat Leon Plug-in Hibrit aracımızla sadece elektrik kullanarak seyahat etmeyi deneyeceğiz. Aracımızı yüzde doksan dokuza kadar şarj ederek yolculuğa başlıyoruz. Şarjımızı doldurduktan sonra şu anda yüz on kilometre elektrikli motor menzili gösteriyor. Yolculuğumuzun tamamı yüz elli sekiz kilometre gösteriyor. Bu şarjımızla gidebileceğimiz en uzak menzile gitmeye çalışacağız. Bakalım şarj istasyonuna kadar gidebilecek miyiz? Şu ana kadar altmış dört kilometre gittik. Batarya yüzde yirmi beş, menzil yirmi kilometre, şarj istasyonu yirmi üç kilometre gösteriyor. seksen sekiz kilometredeyiz ve bataryamız yüzde on. Ve şarj istasyonuna geldik. Bataryamız yüzde beş, doksan dört kilometre yol kat ettik ve altı kilometre menzil kaldı. Şimdi aracı dakikada elli kilowatt ile şarj ediyoruz. on dokuz dakikada yüzde yetmiş bire kadar şarj ettik ve yola devam. kırk yedi kilometre daha gittikten sonra varış noktasına ulaştık. Toplamda yüz kırk bir kilometre gittik ve kalan şarjımız ise yüzde yirmi altı.